Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir.
Merhaba arkadaşlar, size kısaca Atatürk'ün hayatından bahsedeceğiz. Mustafa Kemal 1881'de Selanik'te doğdu. Annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Bey'dir. Makbule adında kız kardeşi vardır. Atatürk öğrenim hayatına mahalle mektebinde başladı. Ardından Şemsi Efendi Okulu'na gitti. Bu okulda okurken babasını kaybetti. Daha sonra okul hayatını başarıyla tamamlayarak çocukluktan beri istediği askerlik mesleğine yöneldi ve kurmay yüzbaşı olarak orduya atandı.
Çeşitli cephelerde savaştı. Yurdumuzun işgali üzerine Bandırma vapuru ile Samsun'a giderek Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Türk milleti Atatürk önderliğinde kahramanca savaşıp büyük bir zafer kazanarak ülkemizi düşmanlardan kurtardı. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edildi. Yeni devletimizin adı Türkiye Cumhuriyeti oldu. Atatürk ülkemizin gelişip ilerlemesi için birçok yenilikler yaptı.
Atatürk vatanını ve milletini sevdiği gibi çocukları da çok severdi. Bizlere 23 Nisan'ı bayram olarak hediye etti. Ayrıca doğayı da çok severdi. Bu konuda da pek çok çalışma yapmıştı.
Atatürk 10 Kasım 1938'de vefat etti. Daha sonra onun için Ankara'da Anıtkabir adlı anıt mezarı yapıldı. Atatürk tüm dünyada liderleri tarafından tanınan bir liderdi. Türk milleti için yapıldığı hizmetlerden dolayı onu her zaman saygıyla anıyoruz.